Hey yiğitler yiğidi, mertlerin merdi, yüreklerin karanfili, kışların buzdağı, sonbaharın deli fırtınası. Bir taht kurmuştun Serhad'ın boz yamaçlarına. Sevdalısıydın Rahvanat'ın, gümüş tabakanın ve on dörtlünün. Kimse seni caydıramazdı hoyratlı sevmelerden. O ilkbaharın deli suları gibi çağlar. Kimse önüne geçemezdi kimse. Kıyametler koparırdın. Kaç macir göçebe kızının gönlüne taht kurmuştun. Sadece dün gözümü kör ettim. Yıllar sonra seni dün andım. Oturdum, yaşlanmış şakağıma elimi koydum. Çocuklar gibi ağladım, köşe bucak kaçtım. Kimse beni görmesin. Genzim sızlasın istedim. Kimse sesimi duymasın. Gençliğini düşündüm, bir de hastalığını. Hele bir de son ayrılışım var ki. İçten ağlamayı bile bilmiyordum. Çocuktum, kıştı, soğuktu. Belki de üşümeyeyim diye ağlıyordum. Kim bilir niye ağlıyorum diye ağlıyordum. İşte şimdi parmaklarımı ısırırcasına ağlıyorum. Sana, çaresizliğine ağlıyorum. Öyle ki dünyanın ters çarkına kapıldım. Senden öyle uzaklaştım ki ziyaretine bile gelemiyorum. Duydum, mezarın çökmüş, bahar suları içine sızıyormuş. Sen böyle mi kaybolup gidecektin? Dizine oturup tesbihini kaçırırdım. Ya da bütün ceplerini tek tek dolaşırdım. Nereden bilebilirdim senden sonra bana bu kadar işin kalacağını? Yaşamın bu kadar zor olacağını nereden bilebilirdim? Bütün bayramlar sensiz geçti. Yazlar, kışlar ve baharlar. Hiç kimse okul önünden almadı. Çarşıya götürüp palto, ayakkabı almadı. Başımı okşayıp avucuma harçlık koymadı. Karşısına alıp dostça nasihat etmedi. Gözlerimin içine bakıp dostça gülümsemedi. Fakat senin rahatlaman için bir şey söyleyeyim.
Bıraktığın ve anlattığın gibi hep aynı yolda, aynı çizgide. Seni anmak, sana ağlamak için yine böyle bir gün, böyle bir baba sevgisiyle. Güle güle yüreğimin karanfili. Güle güle, güle güle, güle güle.
Ama Hacı İsmail'i al, Hacı İsmail'i.
İşi bunun portföyüne ben bunu götüreceğim. Bunu ben yarın öbür gün gideceğim niyetim aşağı.
Yok yok ne demiş ne demiş ama ben de işim.
Sen kendin bilirsin o zaman da abi. Daha ne sorusu ya?
Adam bir şey kaçırmış, özür diler, hala daha üstüne gidiyor ya. Hocadan hariç öbürleri hepsi tam aynı.
Üç ay geçen de kıdem alırmış bile. Kıdemlisi varmış onun.
Zaten biraz hep başlar.
Ahmet ne yapıyor? Okuyor musun? Hangi bölüm okuyor? Bir, bir yıl mı okudun? Bir yıl. Yani dört yıllık ha? Nereye? Boğaziçi mi?
Yavaş yavaş. Yavaş. Şeysin hadi.
Yavaş.
Ya çeksin ya sana ne? Bak görüyor musun? Çek ulan.